Önceden namaz kılıyordum ama şimdi içimden gelmiyor. Ben namaz kılmak istemiyorum. Zorlama kardeşim. Bu isteksizliğe binaen namazı bırakabilir miyim? Namazı terk edebilir miyim? Öncelikle şu soruyu sormak lazım. Sen namazı istekli olduğun için mi kılıyordun? Yani içinden geldiği için kılıyordun, içinden gelmediğinde de bırakacaksın. Sen namazı Allah rızası için kılmıyordun. Bütün her şeyi bir kenara bırakalım. Mesela ben huzur bulmak için namaz kılıyorum. Beni ferahlatıyor. Bana hoş geliyor namaz. Bu yüzden kılıyorum derseniz bu namazınız iptal olabilir, iptal olabilir, batıl sayılabilir. Ne demek istiyorum? Yani Allah rızası dışında yapılan bir ibadet kabul olmaz, batıldır. Zaten namazların başına biz ne diyoruz? Niyet ettim, şevkli olduğum şu namazı kılmaya mı diyoruz? İstekli olduğum şu salatı ikame etmeye mi diyoruz? Hayır. Niyet ettim Allah rızası için şu şu namazı kılmaya. Sadece rızayı ilahi gözetmek lazım. Bir arkadaşım anlatıyor. İşte ablamı istemeye geldiler. Damat efendi namaz kılıyormuş. İşte diyor biz de zaten namazları soruyorduk. Biz mütedeyyin insanlarız. Biz muhafazakar, tutucu insanlarız. Bu yüzden bizim için damadın namaz kılıp kılmaması önemlidir. Allah'a karşı borcunu eda ediyor mu, etmiyor mu? Bunun peşindeyiz biz diyordu. Evlendikten sonra bu adam namazı bırakmış. Kayınpederi sormuş damat beye. Yahu sen namaz kılıyordun evlenmeden önce, maşallah beraber kılıyorduk, gözümüzün önünde kılıyordun. Şimdi niye kılmıyorsun? Damadın cevabı şu. Şu an içimden gelmiyor. O zamanlar içinden geliyordu. <laughs> Evlilik arifesinde gelir, normaldir. Şimdi ise gelmiyor diyor. Sen içinden geldiği için mi kılıyorsun? Hadis diye bilinen şu ibareyi bir hatırlayalım. Hayrul umuri ahmezuha. Hayrul umuri, işlerin en hayırlısı ahmezuha. Zor olandır arkadaşlar. İşlerin en hayırlısı zor olandır. Zorluk arttıkça o sevap da artar. Mesela arkadaşlarım, Mersin'de namaz kılanla Erzurum'da namaz kılanların sevapları bir olmamalı. Burada kliman yoktur, garibansındır. Bu sıcakta, bu nemde namaz kılıyorsun, baya baya terliyorsun. E, zorluk arttı, meşakkat arttı, e, sevabın da artar. Erzurum'da adam serin serin namazını kılıyor. Seninle onun namazı bir olmamalı, yoksa adaletsizlik olur. Aynı şekilde benim içimden geliyor namaz kılmak, şevkliyim. E zaten kılarım. Yani Allah emrediyor, hadi kalkayım onun rızasını kazanayım değil de içimden geliyor, zevk alıyorum, huzur buluyorum, ferahlıyorum gibisinden oluyor. Bunlar çok sıkıntılı arkadaşlarım. Huzur bulmak için namaz kılınmaz. Huzur bulmak için namaz, kılınmaz.
Huzur bulmak, için namaz kılınmaz.
Zayıflamak için, diyet yapmak için oruç tutulmaz sevgili arkadaşlarım. Niçin yapıyorsun bu işi, bu ibadeti? Allah için. Bitti. Bugün Allah için kıldığın namazı yarın başkası için kılmazsın zaten. Ama bugün huzur bulmak için kılıyorsan şu namazı, yarın öbür gün o huzuru bulamadığında bırakacaksın. Allah muhafaza. Ve akimus salah. Namaz kılın diyor. Bitti. Ben bu emre binaen namazımı kılarım. İçimden geliyormuş, şevkli günümmüş, motive olduğumda kılıyorum. Bunları bir kenara bırakın. İbadette önceliğimiz rızayı ilahidir. Bitti. İnsanlar için değil, rızayı ilahi için.
Ben işte bununla evleneceğim de ailesi muhafazakar da beni uyardı. Sen namaz kıl ki babam beni sana versin. Allah muhafaza. O kızı almak için kılınan bir namazdır. O muhtemelen kabul olmamıştır. Çünkü biz rızayı ilahiyi ibadetin şartı görüyoruz. Yani Allah rızası için yapılacak. Niyet diyoruz ya, namazda niyet şart. O niyet, niyet ettim kayınbabamın gözünü boyamaya şeklinde olmamalı. Niyet ettim Allah rızası için. Birisi beni alıkoysa da kılacağım. Birisi beni teşvik etse de kılacağım. Çünkü ben burada Allah'ın rızasını gözetiyorum. Allah'ın rızasından daha başka bir büyük mertebe var mı?